Kumar bağımlılığı nelere yol açar? Kumar bağımlılığı e, hayatın birçok alanında etkileyebilecek e, sorunlara neden olur. Öncelikle takdir edersiniz ki finansal sorunlara. Çünkü sürdürülebilir değildir bu. Sürekli attığınız bir e, kuyuya attığınız taş gibi, hani atıyorsunuz ve gidiyor. Hani geri gelen hiç yok. Kazandığınız oluyor bazen, e, kuyunun taşına kenarına çarpıp geri geliyor. Geri onu atıyorsunuz, geri aşağı düşüyor. Hep kaybettiğiniz bir oyun. Kazansanız dahi bile. Dolayısıyla e, kumar oynamak zamanla finansal sıkıntılara yol açar. Kişi kaybettiği parayı geri kazanmak için tekrar tekrar oynar oyunu. Başka nelere neden olur? Biz, yani maddi açıdan çalıştığınız, eğer sorumluluklarınızda aksamaya neden olacak düzeyde finansal kayıplara neden oluyorsa takdir edersiniz ki aile içi ilişkiler, arkadaşlık ilişkileri olumsuz etkilenir. Çünkü kişi o durdurulamaz isteğe karşı yalanlar söyleyerek borçlar alır etrafından. Ödeyemez bunları geri. Zaman içerisinde parayı harcadıkça insanlarla ve kumarla zaman geçirdikçe insanlarla iletişimi iyice azalır. Yalnızlaşır. Böyle bir tablo takdir edersiniz ki bazı ruhsal sorunlara da neden olacaktır. Anksiyete, depresyon, stresle artan ruhsal sorunlar gibi sıkıntılar kişide görülür. Ee, böyle tatsız hissedince de e, güzel bir yöntem var elinde. Kumar gider oynar tekrar. Peki başka neler olur? Aile içi sorunlara neden olur. Kumar oynayan kişinin çocukları varsa bu davranış onların geleceğini riske sokabilir. Aile içinde psikolojik problemlere yol açabilir. Ee, o yüzden kumar bağımlılığı hafife alınabilecek bir rahatsızlık değildir. Gerçekten bu tür belirtileriniz varsa e, bu video serisinin devamında olan e, bir uzmandan destek almakta fayda var. Teşekkür ederim.